Merhaba arkadaşlar, ben Ghinger T V'den Tunay. Bugün sizlerle birlikte Xbox üç yüz altmışa nasıl U S B belki oynatılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, çok iyi bir başlangıç yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, te, e, evinizde bulunması gereken tek eşya U S B bellek. Şöyle gösterelim. Hard disk olur, fark etmez. Fark etmez. <clears throat> Bilgisayarda başlayalım bugün. İnternete GamesTorrent yazıyorsunuz. Ya da gamestorrent nokta in yazsanız olur. Açılır yani. gamestorrent nokta in yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu site çıkıyor. Diğer site kapanmış. Ee, bir dakika. Xbox'a tıklıyorsunuz. Buradan Xbox üç yüz altmış için ne istiyorsunuz onu yapıyorsunuz. Örneğin e, Saints Row yükleyelim. Burada on dört yedi gigabayt ise G T A beş ne kadar G B? Buradan download'e tıklıyorsunuz. uTorrent lazım. uTorrent indiriyorsunuz bilgisayarınıza. Buradan indirdikten sonra e, gö-, indirili gösteriyor. Bir tane program daha var. I S O iki G diye program. Evet arkadaşlar, indirdiğinizde internetten bulun. Sonra buradan açı tıklıyorsunuz. I S O iki G'da tıkladığınızda uygulama açılıyor zaten. Buradan indirdiğinizde uygulamayı Edit'e diyerek Close'ya tıklıyorsunuz. Nereye, oyunu nereye kaydetmişseniz oraya bakın, oradadır. Onu buluyorsunuz, açı tıklıyorsunuz. Nereye kaydedilsin masaüstü diyorsunuz ya da başka bir yer. Burada da neyi kaydetmişseniz buraya onu e, yapıyorsunuz ve burada resim çıkıyor. Burada X-ray'e tıkladığınızda Convert'e tıklayın, indirme başlatıyor. Burada full yazdığında bunu kapatıyorsunuz ve U S B belleği devreye sokuyorsunuz. Evet, U S B belleğin sesini çok seviyorum. Ses çıkacak şimdi. Bayılıyorum sese ya. Ardından e, indirilenlere baktığımızda gö-, gösteriyor zaten. Buradan onu çıkarılı bir diske kaydettiğimizde Xbox üç yüz altmışa da taktığımızda e, X U S B belleğe bağlanmış oluyor zaten. Freestyle Dash programıyla da onu bir Xbox'ınıza kaydedebilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olun. İsteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler.